İyi Parti İl Başkanı Suat Şahin.
Ses. Sayın Milletvekilim, değerli İl Divan Kurulu üyelerim, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli ilçe yöneticilerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayım, Sayın Yenişehir Belediye Başkan adayım, basınımızın güzide temsilcileri, demokrasimizin temel taşı muhtarlarımız ve 31 Mart'ta sözün ve kararın sahibi Toroslarlı hemşerilerimiz. Nihat Soysal Başkan'ın seçim ofisi açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, Genel Başkanımızın hür ve müstakil siyaset anlayışı doğrultusunda bizleri sevk ettiği, Türk milletine çaresiz olmadığını gösterdiğimiz bu siyaset yarışında Nihat Soysal Başkan, Nihat abim partimizin bayrağını gerçekten sıkı bir mücadeleyle yukarıya taşıyan isimlerin başında geliyor. Kendisi henüz aday dahi olmadan, adaylığı ilan dahi edilmeden aylar evvelinde sahalara inerek partimizin bayrağını gidebildiği her yere götürmenin mücadelesini verdi. Huzurlarınızda kendisine çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, ben Tarsuslu bir hemşerinizim. Sabahları il başkanlığına gelmek üzere Tarsus'taki evimden çıkar, otoyol üzerinden il başkanlığı binamıza gelmek üzere yolu takip ettiğimde otoyoldan çıkarım, buradan aşağı doğru Okan Merzeci Bulvarı'ndan aşağı inerim. Geldiğimde Müftü Deresi'nin oraya Torosların bittiği yerde bir levha görürüm. O levhada der ki Toroslar Belediyesi güle güle. Oraya gelene kadar gördüğüm tablo şu. Sahipsiz bırakılmış bir memleket. Yoksul bir görüntü, kötü yollar, imkansızlıklar. Ama güle güle levhasını geçtiğim anda bir anda bakıyorum ki gökdelenler, düzeltilmiş yollar, daha güzel görüntülü bir şehir. İşte sizleri buna layık gören siyaset anlayışı karşısında hür ve müstakil siyaset anlayışı ortaya çıktı. Kıymetli misafirler, Türk milletinin layık olduğu hizmeti alması için iyi belediyecilik anlayışıyla Nihat Soysal'la Toroslar'da yola çıktık. Bunu daha evvel de ifade ettim. Bizlere soruyorlar. İyi belediyecilik nedir? İyi belediyeciliğin referansı nedir? İşte iyi belediyeciliğin referansı bizim kıymetli büyüğümüz, Türkiye'de belediyecilik denildiği zaman akla gelen duayen isim Burhanettin Kocamaz Başkanımız var.
Kıymetli misafirler, konuşmacı sayımız fazla. Kıymetli büyüklerim söz için beklerler. Adayımız projelerini anlatacak. Ben hepinize bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Toroslar'da Nihat Soysal Allah kısmet ederse Toroslara yenilik, hizmet, kalkınma hep birlikte getireceğiz. Nihat Soysal Başkanıma çıktığı bu yolda canı gönülden başarılar diliyorum. İl başkanlığı olarak varımızla, yoğumuzla, her şeyimizle arkasındayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.